Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Videoyu şu an izleyen arkadaşlar eğer telefondaysa veya bilgisayarda tam ekrandaysa tam ekrandan çıkalım arkadaşlar. Şu videoyu bir like'ımızı atalım. Agalar bu arada bir önceki videoda FR Roleplay'den bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Şu an oraya belirli yayıncılar toplanmaya başladı. Sizler de şimdiden yerinizi alın sunucu çünkü cidden çok güzel olacak. Sunucunun Discord adresini açıklamaya bırakıyorum ve yorumlar kısmına. Şimdi videoya geçelim.
Sen köpeksin.
Selamun aleyküm. Demin kıyafetçi de amına koyayım 3-4 tane orospu evladı geldi. Ses de vermedim, bir şey de yapmadım. Tane de amına koyayım. Raconsal raconsal diye tutturdu. Sikeceğim anasını. Alo.
Alo buyur.
Kral mekanik aktif mi? Nerede kalıyordu tam olarak?
Ya, balıkçıya giderken.
Sen şu an motelin oradan mı geçtin?
Aynen.
Tamam bak ben de buyum. Takip ediyorum kral seni.
Evet tamam. Aracı fullenecek.
Fulle kral, ben sana rengi söyleyeceğim. Tekerler de değişecek aynı şekil. Aynen arabayı fullleyelim hocam biz. Bu arada biz mafyayız. Bize bir indirim falan yapamaz mısın ya?
Yok maalesef.
Mafyalar indirim yok mu? Bu admin var ya beni sürekli izliyor. Ananı sikeyim ben banlandım. Lastiklere gelelim.
Lowrider mı? Sport mu?
Offroad. Dağa çıkacağım.
Of, bu araçtan çıkamazsın daha. Ne yapayım?
Bir de bunda şey yok mu kral ya? Hani arka tampon, ön tampon, ızgara mızgara.
Ön tampon zaten bu var. Yani başka da yok.
Değiş.
Aracın tamponları full.
Değiş.
Bir de bu var.
Değiş, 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 değiş. Önceki olsun.
Bu mu?
Aynen. Spoiler'a bir gelelim abi. Spoiler.
Abim az önce değiştirdik ya.
Renk abi, renk.
Evet, rengi ne istiyorsun?
Turuncunun böyle 90 derece açısı olur. Mekanikte vardır o büyük ihtimal. Turuncunun 90'a 40 yönünde.
Şöyle bir şey mi?
Yok abi, turuncunun 90'a öyle kırmızıya giden yolu ya. Hani kırmızıyla turuncu arası bir şey oluyor.
Şu mu?
Hani biraz daha böyle hani.
Şu.
Hani abi anlarsın ya. Hani bir tık daha hani.
Siktirecek bana kendini, vurdurtacak gece gece amına koydum gavatına bak.
Ne?
Hani anlarsın sen.
Söylesene abi, ben şimdi sen söylemeyince nasıl yapayım?
Abi şimdi söylersem bir tık şehir dışına çıkıyor söyleyeceğim şey, ondan dolayı söylemiyorum.
Tamam söyle.
Aracın gerçeğini istiyorum abi, gerçek hayattakiyle aynısı. Geç geç. Geç geç.
O zaman geri bırak.
Geç geç geç. Rengini geç abi, ben söyleyeceğim. Geç.
Rengi mi geçeyim?
Geç. Evet geç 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 geç.
Dayı düzgün bir şey söyle ya, ne istiyorsun?
Geç. Müşteri her zaman haklıdır. Sus. Geç geç geç.
Aha dayı bu çok iyi oldu.
Geç.
Nasıl istiyorsun dayı rengi ya?
Geç biraz daha. Geç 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 geç.
Yap. Ya dayı ne renk istiyorsun? Söylesene adam gibi.
Bacının rengi.
Efendim?
Ananı sikeyim, banlandım.
Adı ne lan?
Tamam, bence bu çar sunucudan banlanmaz diye düşünüyorum. Selamun aleyküm. Burada arayacağım.
Sana okuna reis arada.
Lan.
Reis ha, sen kimsin?
Oğlum tanımıyor musun beni? Bugün konuş ya. Kanka mekaniğe gelip racon kesmek ne demek?
Yo, tanımıyorum.
Ben onu çözemedim.
Tanımıyorum oğlum, sen kimsin ama?
Sen kimsin aslında amına koyayım? Mekaniğe gelip racon kesiyorsunuz ikide bir oğlum, var mı böyle bir şey?
Konum at geleyim.
Neredesin oğlum sen?
İskeledeyim gel.
Geliyorum. Bak şimdi iki kişi birbirine düşüreceğim. Lan.
Kral kimsin?
Oğlum tanımıyor musun? Şey diyeceğim sana. İskeleye gelsene.
Ne oldu?
Kanka iskeleye acil gel. O yaptığın bugünkü hareketin karşılığını alman lazım. Konuşacağız yani seninle.
Ya oğlum sen kim olduğunu bilmiyorum daha.
Sen iskeleye gel, benim kim olduğumu öğrenirsin kardeş.
Diyorsun.
Aynen öyle. Sen bir iskeleye gel, seninle iskelede görüşelim.
Tek geleceğim. Tamam.
Azıcık adamlığın varsa lan. Gel hadi amına koyayım, bekliyorum.
Tamam gelmeyelim ben.
Gel lan.
Tamam.
Hadi bekliyorum, bağırma bana.
Bak.
<laughs> Alo, zıplama bir yere, zıplatmaya geliyorum seni.
Ne oldu? Ne diyorsun ama?
Zıplama bir yere iskeleden diyorum.
Polisim ben, niye sana racon keseyim?
Lan sen kimsin oğlum? Polis molis dinlemem. Bekle orada iskelede.
Ben polisim, niye sana racon keseyim?
İskeledesin değil mi? Tamam kankam. Bekle sen oğlum iskelede alo. Alo, hangi arabayla geliyorsun?
Bilmem hangi arabayla geleyim.
Lan söyle hangi arabayla geliyorsun işte amına koyayım. Bak şimdi.
Ne yapacaksın? Oğlum sen kimsin daha?
Oğlum sen kimsin lan amına koyayım?
Kim olduğunu bilmiyorum.
Geliyorsun bize racon macon kesiyorsun, laf maf söylüyorsun, çocukları iletiyorsun.
Ya tamam gel.
Lan gelsene iskele. Gel götünden sikerim seni bak.
Tamam geliyorum. Gel lan.
Geldim lan, am kafası polis arabası benim, geldim. Efendim.
Gelsene oğlum iskeleye, bekliyorum.
Geldim yarram.
Yok erkek ya, erkek gelmiyor. Aa gelmiş bu. Sen kimsin? Bu adam nereden geldi lan? Şşt.
Hı.
Şşt.
<laughs> Aa öldü.
Bırak şunu.
Vurma.
Hepsi öldü, ben de öldüm. <laughs>
Değil.
Ulan bir tane arkadaş çok pis şey yaptı ya.
Sövün. Sövün beyler. Sövün.
Bana üflesenize.
Yardım. Lan ananızı götünden sikerim lan amına koydum.